Allah'ını seversen nereye gitti o? İçinden mi geçti? Nerede? Nerede? Allah'ını seversen ben orada ne adam gördüm ne bir şey gördüm. Nereden sıktı bana? İzleyeceğim bunu. Vurmuyor. Bu ne yaptı la? Adam sonradan kanamadan öldü. Ben anlamadım onu nasıl oluyor. Artı diyor. Vallahi bu oyun bozuk. Yok gerçekten bozuk bu oyun. O iki oldu. Düşman sandım kardeş. Allah'ım kafayı yersin. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Bak bu oyun bozuk değilse ben bir şey.